Eder.
Bakayım.
<laughs> Bizim askerler, askerler.
Vay, hoş gelmişsiniz, hoş
Jandarmalar.
Nasılsın nene, iyi misin?
gelmişsiniz.
Hepinize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
He?
Bayramlaşmaya geldik.
Kurban olurum size.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Allah bana,
Allah razı olsun. Teşekkür
Teyze,
Allah
ederim.
bayramı mübarek olsun.
razı olsun.
Hayır, sağ ol.
Senin de kurban, ani heyecanları kurban.
Sana bu güzel gülü getirdim.
Sağ olasın, sağ Allah mübarede başa dişlerimiz
Ha, size bir 100 lira vereyim.
Ha, hayır,
Yok yok, olur
Ha, ver,
Vallahi.
mu?
ver.
Olmaz.
Ha?
Ver, ver.
Ya bay.
hayır, olur mu?
Biz senin bayramını kutlamaya geldik.
Ver.
Olsun abi.
Halini.
Hayır.
O niye?
Ha.
Gelin oturun ha.
Al.
Hayır, hayır.
Yok dedim, yok yok yok
Yok, yok.
Vallahi al.
Hayır.
yok. Sen koy onu. Biz senin bayramını kutlamaya gel.
Yok, ver.
Yok
Ver, ver,
Ya al al.
yok, onu çocuklara verirsin.
yok, ver,
Onu
Al.
ver, ver.
çocuklara verirsin nene.
Olsun al.
Ver, ver çocuklar size de.
Yok sen verirsin nene. Çocuklara verirsin, tamam mı?
Olsun, çocuklar
Ben sana bak çikolata Yok
Yo, al, al, ha.
çocuklara verdim, hepsi gönderdim.
nenem, yok yok.
Çocuklara verdim.
Yok yok, ben sana çikolata getirdim. Bayramını kutlamak için.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Ha?
Yo, böyle bir ki ha.
Ya al bir şey hasta.
Ha?
Al o zaman.
Yok.
Al, al.
Yo, alın bir şey alırsan
Yok nene, yok yok.
Ya bir çay içersin ha,
ha, al ha.
Nene ben çalışıyorum ya, askerim ya.
bunlar para. Olsun.
Askersin.
Askerim ne?
Geliriz, kahve yaparsınız,
Kahveni içeriz nene.
Gelin yapın,
kahve içeriz.
Ha.
kahve de var, süt de var, her
Tamam.
İnşallah.
şey dolu.
Tamam.
Vallahi gel getir.
İşte biz gelemiyoruz. İşte bak ha, arkadaşlar bize arkadaşlar getirir.
Bu zıralayı aç da sonra bu nedir?
Ha.
Çak bize için yaşık çalışıyor, şey gidemez.
Sen İstanbul'a gittin mi nene?
Ha.
Çikolata da getirdik. Ağzımız tatlansın, tatlı tatlı geçirin.
Ben sana lazım oluyor, verme ha.
Ha?
Ne?
Sana lazım oluyor.
Ha.
Yok nene, ben sana getirdim onu.
Vallahi.